Tamaşavar neca medyatı bajar eki bine ardi hat edeytin. medyat kadim bu. Ve zedetir bala diroknasan arkeologam bikşene. Nene Türkiye dikkata dinya ejidikşan. Jibo darxısına bajar eki bine ardı na faaliyet dağımdikin, beyna haber dağımdikin. Alikari Veziri Turizmi Ahmet Mizbah Demircanji. Hatta mediyatı tamaşavar neca. Xabat de cida kontrol kirin. میدیا مردینه بی دیروکا خویا قدیم پرچاندی و خوشبینی تیزانین. لباجار قدیم مردینه لسر روی عرده گلک بر همین دیروکی هنه. لیتنه نه اوه. لیمیدیا دا باجار که عرده جی حد دیتن. جبو باجار در کوه میدانه خباتن ارکیولوجیه بین افبرد دومن. 50 metre ilerisinde de birbirine açılan odalar şeklinde. Halikari Kare Vezir Turizmi Ahmet Nisbah Demircanji, Çuserdana Serdana Bajarı Bine Erde Uluver Kontrol Kiren. Bulunduğumuz alan gerçekten çok güçlü. Ev Taybeti <trah> dışı ve Kapadokya'yı lüveri potansiyel eken mazın aturizmi heye. Ez şaradari o kaymakamtıya midyatı bir rozdakim. ام به وزیر خارجی ورن او جبو گش توریزم چه هوجبه به هوره بکن او در جبو میدیات فرسنده که گرینگه جبل رین باجار ابن عرده جبو سردانه گشتو گزاران و به او توریزم باجر بزیده ببه